Başladık mı? Evet arkadaşlar. Bugün sabah 8'de Amerika için vize görüşmem vardı. Maalesef ki vizeyi alamamış bulunuyorum. Bunun nedeni olarak da orada kardeşimin işte dil eğitimi görmüş olması. Ayrıca işte Mediacom şirketinde, koskoca Mediacom şirketinde, global bir şirkette bir senedir çalışıyor olmam ve daha önce yurt dışına çıkmamış olmam gerekçeleri önüme sunuldu. Bunları together ettiklerinde veremiyorlarmış. Şimdi biz de bu görmüş olduğunuz belgelerin hepsini yok ediyor, imha ediyor olacağız. Tek tek. Böyle bir belge veriyorlar size. Bir boka yaramıyor. Bu da onun devamı. Hop. Bir de bu var. Bunun için 600 lira para veriyorsunuz arkadaşlar. 160 dolar. Bu da gidiyor. Size verdikleri tek geçerli kağıt bu. Neden alamadığınıza dair. İşte Türkiye'ye geri dönecek olmamam şeymiş, onlar için sorunmuş. Sanki orada yaşamaya da çok meraklıyım ya anasını satayım. Bunu da şey yapıyorum. Oh. Bu da şirketimizin yazısı. Antetli kağıdı ha, bu çok lazım. Özellikle istiyorlar. Biz de götürdük ama bir kere bile bakmadılar yani, yalan olmasın. Şu anda Amerika'da sağlık sigortam var arkadaşlar. Yaklaşık 30 bin dolar mı 50 bin dolar mı ne poliçeye sahip. Orada hani işte hastalanırsam bir şey olursa onlar bakacaklardı bana. 50 liraya yaptırdık, bu da çöp oldu. Bunu da şey yapıyorum. Devir mevir işlemleri varsa birinize şey yapabilirim, devredebilirim. Bu hesap özeti. Hesapta diyor 10 bin lira param var diyor ama yok diyor işte yani. Yeterli değil herhalde diyor. Bu da imza silgisi bilmem ne. Bu da başka bir hesabım. Burada da para var, bu da yetersiz herhalde, anlamadım yani. Bu da onun imza silgisi. Bu da şirketin gene bakılmayan bir kağıt. Bu da vergi levhası.
Bunu assaydık duvara ya. Vergi levhasını keşke şey yapmasaydık.
Evet, aynen duvara asılabilirdi yani. Bu benim şeyim. Otel rezervasyonum. Bakmadı. Bu biletimin rezervasyonu. Bu da incelenmedi. Evet, bu çok özel arkadaşlar. Global şirketlerde bir olay var. Kesinlikle işte şeyleriniz, bordronuz bilmem ne gözükmemesi lazım. Bunu da şey yapalım. Son 3 aya ait. Islak imzalı ha, yanlış olmasın.
SGK bilmem neleri. Çok lazım bunlar. Hepsine baktılar. Teker teker var ya. Bak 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 bitiremedi yani. Kadın sağ olsun. Bu da işe girişim bilmem neyi. Bu neydi? Ha, bu da Adalet Bakanlığı'ndan aldığım şey. Hani hiçbir kriminal bilmem nesi yoktur.
Temiz kayıt.
Temiz kağıdı yani. Temiziz ama işte onlara göre pisiz herhalde, anlamadım ki. DAEŞ'li olsak veriyorlar yani. Hani DAEŞ terör örgütü olarak görmüyor ya onlar. Bu da nüfus kayıt örneği bilmem ne. Alın dediler, aldık. Bunlar da imza silgileri bilmem ne falan filan işte. Yak git babacım ya. Yak git yani. Oh. Şu anda bu ses arkadaşlar bana terapi niteliğinde, bilginiz olsun. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Eğer vermiyorlarsa. Zevkle yapıyorsunuz bu işlemleri. Çok güzel. Oh. That's it.